Karşınızda bu yılın en iddialı animasyon filmlerinden birisi olan Elemental var. Bu filmin fragmanına bir inceleme ya da yorum yapmayacağım. Bugün burada Elemental'ı sinemada izlemenizi şiddetle tavsiye edeceğim. Elemental filmi bir nevi bizi çocukluğumuza, ateş ve su zamanına geri götürecek. Filmde Ateş, yani Ember kadın olan karakterimiz, Su, Wade yani erkek olan karakterimizin aşkını izleyeceğiz ve mantıken bu ikisi birbirine karışırsa yok olurlar. Filmde bu aşk hikayesini nasıl işleyecekler izleyince bunu göreceğiz. Yani film bize hem komedi hem aşk hem de çocukluğumuzu sunuyor. Filmi kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Film bu yıl çıkan Across the Spider-Verse'ten sonraki en iyi animasyon filmi olma, yani ikinci sırayı alacağını düşünüyorum. O kadar iddialı bir film olur gibime geliyor. Pixar uzun bir aradan sonra belki de bu kadar fazla seyirciyi çekebilecek iyi bir iş yaptı. Ve aynı zamanda bize daha demin söylediğim gibi çocukluğumuzu sundu. Buradan Pixar'a teşekkür ediyorum. Sanki mesajım ulaşacakmış gibi. Ama neyse, biz teşekkürümüzü edelim. Elemental filmi iki gün sonra, yani on altı Haziran'da vizyona girecek. Ama e, eğer yorumlarda film yarın vizyona giriyor, neden iki gün sonra dedin diyen olursa ben bu videoyu on dört Haziran'da çekiyorum. Ama yüksek ihtimal on beş Haziran'da yayınlayacağım. O yüzden bunun açıklamasını yaptım. Neyse de biz devam edelim. Filmde ateş, hava, su ve toprak halklarının birlikte yaşadığı bir şehri izleyeceğiz. Yani Zootropolis'e benzeyecek bir yapısı olabilir. Zootropolis de çok güzel bir işti Disney'in yaptığı. Yine Disney'in çatısından çıkan bir iş. Zootropolis'e benzese bile çok iddialı bir film olmaya yeter. Zootropolis de çok güzel bir filmdi. Bu ona benzer diye düşünüyorum. Filmde dört elementin bir arada yaşama, yaşamaya çalışmasını izleyeceğimiz olmak hem komik hem zevkli hem de bizi zaman zaman belki duygusallaştıracak sahnelere maruz bırakabilir ama ben bir animasyon filminde bizi duygusallaştıracak sahne olacağını düşünmüyorum. Aşk odaklı bir komedi filmi olacak. Eğer son zamanlarda ben animasyon filmine açım, etraf sinemada ben animasyon filmi izlemek istiyorum diyorsanız, şehrinizde güzel bir sinema varsa biletinizi ayırtın ve bu filmi izlemeye gidin. Hiç pişman olmayacaksınız. Eğer pişman olursanız yorumlarda beni eleştirin. <laughs> Herkese iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.